Merhaba arkadaşlar, ben Sistem Ortaokulu Matematik Öğretmeni Halim Ağıröz. Bugün beşinci sınıflarda dikme konusunu işleyeceğiz. Dikme çizme ile başlayalım. Dikme çizme bir noktadan bir doğruya çizilen dik doğru, doğru parçası ya da ışına dikme denir. Bir doğruya üzerindeki veya dışındaki bir noktadan dikme çizilebilir. Aşağıdaki kareli kağıt üzerinde verilen C noktasından A B doğrusuna dikme çizelim. C noktasından A B doğrusu üzerine çizdiğimiz zaman arkadaşlar doksan derecelik bir açı olmasına dikkat ediyorum. Yani dikme şu şekilde doksan dereceyi tamamlayacak. Bunu gösterirken de oluşturduğu yer C noktasından G noktasına ulaşıyor. Diğer oluşturacağım C'den F'ye oluşan doğru parçaları ya da A'dan C'ye, E'den B'ye ya da B'den C'ye oluşturulan her bir doğru parçası dikme olmayacaktır. Buna dikkat ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere C'den G'ye oluştu. İkinci olarak dikme bir doğruya dışındaki bir noktadan çizilen en kısa doğru parçasıdır. Yani bir doğru dışındaki e, verilen bir noktadan, verilen bir bölgeden size en kısa doğruyu çizmenizi isterse siz bilin ki doksan derecelik bir açıyla çizmeniz gerekecek. Yandaki verilen kareli kağıtta çizilen doğru parçalarından en kısa olanı Y D doğru parçasıdır. Bunun sebebi yani sarı olan gördüğünüz ışın ya da doğru parçası bunun en kısa olduğu mesafedir. Sebebi dikme olmasıdır. Arkadaşlar örnek aşağıdaki noktalı kağıtta I H doğrusu üzerindeki J noktası hangi nokta ile birleştirildiğinde oluşan doğru parçasının en kısa olacağını birlikte bulalım. Şimdi I H doğru parçam var. J noktasından en kısa doğru parçasını istiyorum. Yani benden dikmeyi istiyor. Arkadaşlar J'den dikme indiğim zaman göreceğiniz üzere J noktası ile K noktasını birleştiren doğru parçası bu J K doğru parçamız gösterilirken de şu şekilde gösteriliyordu. Doğru parçası olduğu için iki ucu da sınırlıdır. Ya da J K doğru parçası en kısa doğrudur ve kime dik? I H doğrusuna. Bunu göstermek için öncelikle şundan bahsedelim. Diklik sembolü arkadaşlar gösterilirken şu şekilde iki doğru ya da doğru parçasının ışının, doğruların birbirine dik olduğunu göstermek için sembolümüz ters T'dir. Arkadaşlar bunu günlük hayatta işte basketbol koçları mola almak için işte müdahale etmek amacıyla kullanıyorlar. İşte sağ elimizi sol eline götürdüğünde mola aldığında bir dik yani bölme en kısa süredeki mesafeyi anlamı, anlamına geliyor. Bunu gösterirken gördüğünüz üzere ters T işareti kullanılıyor. İkinci olarak doğru parçalarında gördüğünüz şu ufak kare ve köşesine koyduğumuz nokta dikliğin sembolüdür. Dik olduğunu ifade eder.
Göreceğiniz J N noktası kırmızı olan J K doğrusundan daha kısa, daha uzun. J L pembe olan doğru parçası daha J N doğrusuna göre biraz daha kısa olsa da J K doğrusu en kısa olanıdır. Diğeri de J M doğrusudur. Arkadaşlar yukarıdaki çizimde görüldüğü gibi en kısa doğru parçası J K dikmesidir. Örnek, yukarıdaki kareli kağıtta verilen Y Z doğrusu üzerindeki A noktasından dikme çizme, dikme çizmek için ikinci noktanın hangi nokta olacağını bulacağız. Y Z doğrusuna A noktasından çizilecek dikme. Yani ben bir doksan derecelik bir açı yapacağım. En kısa mesafeyi bulmam lazım. Arkadaşlar sırasıyla çiziyorum. Bakın en kısa mesafe J doğrusuna ait dikme, Y Z doğrusuna ait dikme A B doğru parçasını oluşturdu. Diğerleri, diğer olarak söyleyeceğim şey çokgenlerdir. Çokgenler en az üç doğru parçasının birer uçları ortak olacak şekilde birleştirilmesiyle oluşan kapalı bölgeler ya da şekil, şekillere çokgen denir. İki tane kuralım var. Birincisi en az üç doğru parçası, ikincisi kapalı olması. Eğer bunlar kapalı ve doğru parçalarından oluşmuyorsa buna bir çokgen ismini veremeyeceğiz ve çokgenler isimlendirirken kenarları, yani burada gördüğünüz gen aslında kenar anlamına gelir. Ee, buradaki isimlerimi bir, iki, üç, dört, beş numaralı şekildeki ifadeler doğru parçalarıyla sınırlandırılmıştır ve kapalı bir bölgedir. Yani içeriden dışarıya ya da dışarıdan içeriye bir müdahale yoktur. O yüzden bunlar çokgenler olarak adlandırılır. Şekildeki mavi bölge ise gördüğünüz üzere evet doğru parçalarından oluşmuş ama kapalı şartımı sağlamamaktadır. Bu yüzden çokgen olarak isim. Çokgenlerin özellikleri, çokgenler kenar sayısına göre üçgen, dörtgen, beşgen gibi isimlenir. Ne kadar doğru parçası var ve bunun birleştiği benim için çok önemli. Kaç kenarına olduğu ismini, e, ismini tekrar oluşturuyor. Çokgenlerdeki gen ismi zaten kenar sayısı anlamına da gelir. Çokgenleri oluşturan doğru parçalarına kenar, kenarların birleştiği noktaya köşe denir. Kenarlar arasında olan ve çokgenin içinde kalan açılara ise iç açılar denir. Tabii ki iç açı varsa dışındaki kalan bölgede dış açılar olarak isimlendirecek. Çokgenlerde komşu olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçasına ise köşegen denir. Arkadaşlar burada bir yanlış yapmanızı engellemek amacıyla gördüğünüz üzere hemen e, şekilde bir üç tane doğru parçasıyla birleştirilmiş bir üçgen var.
üç tane kenarı olan, üç tane doğru parçasıyla kapalı oluşturulmuş hepimizin bildiği bir üçgen. Köşe noktalarına isim verelim. A, B, C köşeleri var. Fakat gördüğünüz bu bölge aslında burası bir açı değildir. Açıyı kenarlar ya da bu doğru parçaları oluşturur. A B doğru parçasıyla B C doğru parçasıyla oluşması bunun açı olduğu anlamına gelir. Yani açı aslında budur. Burası yanlış bir bilgidir. İç açısının ölçüsünü göstermek için buraya, bu taradığım bölgeye derece olarak ifade edebilirim. Arkadaşlar üçgenin A B kenarı, A C kenarı ve B C kenarı olmak üzere üç tane kenarı vardır. Şimdi peki bu e, az önce gördüğümüz köşegen tanımı neydi? İki köşesini, bir, iki farklı köşesini birleştiren uzunluklara köşegen deniliyordu. Üçgenlerde bunu aradığımız takdirde arkadaşlar şimdi ben bir köşesini seçiyorum. Atıyorum A köşesini seçtim. A köşesine komşu olmayan başka bir köşe arıyorum. Yok. A'dan B'ye gittim. Komşu kenar oluyor. A'dan C'ye gittim. Gene kenar. Ya da C'den B'ye, C'den A'ya gidince kenar oluyor. Gördüğünüz üzere bu uzunlukların hiçbiri köşegeni oluşturmadı. Dolayısıyla üçgen için özel bir durum söyleyebiliriz. Üçgenin köşegeni bulunmaz. Ama gördüğünüz dörtgen, çünkü neden? Dört kenarı var. Dört doğru parçasıyla kapalı bir bölge oluşturuldu. Bu genel olarak ismi dörtgen oluşturuldu. Köşelerine isim verelim. Bu sefer A, B, C, D köşeleri olsun. Kenarları A B kenarı, B C kenarı, C D kenarı ve A D kenarı olmak üzere dört tane kenarı mevcut. O yüzden dört kenar olduğu için buna dörtgen adı verildi. Köşegenler işte burada ortaya çıkıyor. Dörtgenin köşegenleri vardır arkadaşlar. Bu uzunluklar komşu olmayan, komşu olmayan gördüğünüz üzere kırmızı çizgi komşu olmayan iki köşesini birleştirdi ve bu bir köşegen oluşturuldu. Arkadaşlar bu A köşesi olarak isimlendirdiğim, diğerine de B diyelim. Diğerlerine şu şekilde isimler atayalım. A B C D, A C B D dörtgenine ait A B uzunluğu bir köşegendir. Ama A'dan D'ye çizeceğim kenar oluşturur, A'dan C'ye çizeceğim kenar oluşturur. Diğer türlü diğer köşegeni ise komşu olmayan C köşesini seçtim ya da D'den C'ye geldim. İkinci köşegenim de bu oldu. Dörtgenin, oluşturduğum dörtgenin iki tane köşegeni mevcuttur. Üçgen, dörtgen, beşgen ve altıgen bu sürekli sık, karşımıza sıklıkla çıkan e, çokgenlerdir. Dörtgenin az önce bakmıştık, köşegenlerini incelemiştik. Şimdi diğer beşgen ve altıgen içinde e, belirli köşegenler ve kö-, e, kenarlarına bakalım. İsim atıyorum arkadaşlar. Beşgene baktım. Bu sefer K, L, M, N O isimlerini atadım. Elimde bir beşgen var. Gördüğünüz üzere K L kenarı, L N kenarı, M N kenarı, O M kenarı ve O K kenarı olmak üzere beş tane kenardan oluşuyor. Kapalı bir şekil oluşturulduğu için e, çokgen ismini aldı ve özel olarak da kenar sayısı beş olduğu için beşgen olarak isimlendirildi. Bu beşgene ait komşu olmayan köşelerini birleştirerek çokgenlerini oluşturalım. K M kenarını oluş, K M kenarını birleştirdim. Birinci köşegenim, ikinci kenar, köşegenim. K'dan artık herhangi bir köşegen bulamadığım için herhangi bir kenar köşe daha seçtim. L köşesini seçtiğimde L O üçüncü köşegenim, L M dördüncü köşegenim ve baktığım zaman arkadaşlar sırada O var. O N köşegeni de beşinci köşegen oldu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere beşgenin beş tane köşegeni bulunmaktadır. Aynısını altıgen için yaptığımızda ise dokuz tane köşegen bulunacak. Peki bunların kaç açı, iç açısı, kaç tanesinin dış açısı olduğuna bakalım. Arkadaşlar açılar doğru parçaların kesişmesiyle oluşuyordu. Üçgendeki şu gördüğünüz birinci iç açım, şu ikinci iç açım, şu üçüncü iç açımı oluşturacaktır. Dörtgende ise gördüğünüz üzere köşe sayısı kadar, yani kaç kenarı, kaç köşesi varsa o kadar iç açısı, bir o kadar da dış açısı vardır. Dörtgenin dört köşesi, dört iç açısı var. Beşgenin beş kenarı, beş köşesi, beş iç açısı var. Özel bir durum olarak beş tane de köşegeni vardı. Altıgen için baktığımda ise altı tane köşesi, yani altı tane köşesi olması altı tane iç açıyı oluşturacağı anlamına gelmektedir. Aşağıdakilerden hangisi çokgendir sorusunun cevabı. O zaman tanıma geri dönelim. Tanımı ne diyordu bize? Birincisi kapalı olacak, ikincisi doğru parçalarıyla birleştirilmiş olacak. Arkadaşlar A şıkkına baktığımda ee, evet doğru parçaları var. Gördüğümüz gibi doğru parçaları var. Fakat bütün köşeleri, kenarları birleşirken şuradaki boşluğu hepimiz fark etmişizdir. A şıkkı çeldirici olarak bize çokgen olmadığını gösteriyor. Ama çok kuvvetli bir çeldiricidir. Kapalı olmaması bunun çokgen olmadığı anlamına geliyor. Arkadaşlar B şıkkına geldiğinde ise evet iki tane doğru parçası var ama diğerleri eğrisel bir bölge oluşturmuş, doğru parçalarıyla oluşmadığı için evet kapalı olsa dahi buna çokgen ismini veremiyorum. C şıkkına geldim. C şıkkında gördüğünüz üzere doğru parçaları var ve birleşmiş kapalı bir bölge oluşturmuş. Bu benim istediğim cevap çokgendir. D şıkkında ise tıpkı B'de olduğu gibi eğrisel bölgeler iki tane doğru parçası olması bunu çokgen olduğu anlamına gelmemektedir.
Arkadaşlar örnek. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki verilen çokgende oklarla gösterilmemiştir diye bize bir soru sormuş. Arkadaşlar B bölgesinin derecesini e, sorduğuna göre ilk okum, şu okum iç açıyı göstermekte. Yani A B doğru parçasıyla B C doğru parçasının A B doğru parçasıyla B C doğru parçasının oluşturduğu iç kısmı gösterdiği için bu iç açıyı gösteriyor. C şıkkı gösterilmiştir. O yüzden istediğim cevap bu değil. İkinci okuma geldiğim ise C D kenarını göstermekte değil mi? Yani C D doğru parçasını gösteriyor. Bu bir kenar oluşturdu çokgende. Bu da istediğim cevap değildir. Sadece gördüğünüz üzere üçüncü okum ise D köşesine ait geliyor. Yani direktman doğru parçalarının birleşme noktasına köşe diyordum. B şıkkı da gitti. Köşegeni göstermemekte. Eğer köşegen gösterilmek istenseydi şu şekilde kendimiz oluşturalım köşegenlerini. A açısı, A köşesinden başladım. Komşu olmayan köşeye gittim. A C birinci köşegenim. B köşesini seçtim. Komşu olmayan köşeye gittim. B D kenarları ve A C kenarları, B D doğru parçaları ve A C doğru parçaları benim köşegenlerimi oluşturdu. Bunu gösteren herhangi bir ok bulunmadığı için cevabım köşegenlerdir. Yukarıdaki verilen çokgenle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar A şıkkına baktık. A B kenarlarını sınırlandırdığı için bu bir doğru parçasıdır. A B doğru parçası bir kenardır. Bakalım. A B doğru parçası evet çokgenin bir kenarını oluşturmaktadır. E C doğru parçası bir köşegendir. E C doğru parçası bir köşegen midir? Hayır. E köşesinden kenara inilen bir uzunluktur. Köşegen olması için köşelerin, komşu olmayan köşelerin birleşmesi gerekiyordu. Yani A D uzunluğu bir köşegen olurken E C uzunluğu bir köşegen değildir. E C, E köşesinden B D kenarına çizilen bir doğru parçasıdır. B açısı ise bir iç açıdır. B açısı yani A B ile B D doğru parçalarını oluşturduğu üzerindeki şapka işareti açı anlamına gelir ve bir açı, iç açıdır. Cevabım E C bir köşegendir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Hepinize teşekkür ederim.